idi. Ta ki hicretin ikinci senesine kadar, hicretin ikinci senesinden sonra Aşura orucu <clears throat> farz olarak e, neshedildi. Farz olması neshedildi. Ne ile neshedildi? Ramazan orucuyla neshedildi. Dolayısıyla Aşura orucu farz iken sünnet oldu. Ramazan orucu ise farz oldu. Ve Ramazan orucu ilk başlarda insanların hepsinin oruç tutması farz değil idi. Bilakis isteyen oruç tutar idi. İsteyer de, isteyen de oruç tutmayıp oruç tutmadığı gün için bir fakir doyurabilirdi. Allahu Teala ayetinde buyurduğu gibi وَعَلَى الَّذ۪ينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينَ. Gücü yetenler için bir fakir doyursun. Yani gücü yetip de oruç tutmayanlar için bir fakir doyursun. Bu ayet neshedildi. Yani İslam'ın ilk başlarında Ramazan orucu isteyen oruç tutar idi. İsteyen de oruç tutmayıp oruç tutmadığı her gün için bir fakir doyurabilir idi. Bu ayette ona işaret ediyor. وَعَلَى الَّذ۪ينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينَ. Gücü yetenler oruç tutmadığı zaman bir fakir doyursun. Fakat bu ayet neshedildi. Neyle neshedildi? Ondan sonraki gelen ayet ile neshedildi. O da Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an. O Ramazan ki kendisinde Kur'an indirildi. Sonra devamında diyor ki femen şehide minkumuş şehra felyasum. Sizden biriniz o ayı, eşşehr e, la ma'ahd zikri diyorlar buna. Yani o ay Ramazan ayını kim müşahede ederse, idrak ederse felyasumhu, oruç tutsun. Dolayısıyla daha sonradan <clears throat> e, herkesin Ramazan orucu tutmasını farz kılındı. Ve Ramazan orucu İslam'ın rukunlerinden bir rukun oldu. Zira Allah Resulü dediği gibi İslam dini beş şey üzerine bina edilmiştir. Bunlardan bir tanesi de Ramazan orucunu tutmaktır.
Allahu Teala ayetinde buyuruyor ki kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum. Sizden öncekilere oruç farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Kutibe yazıldı demek. <clears throat> İlim ehli der ki kutibe e, farz oldu, farz olduğuna delalet eden sarih lafızlardandır. Yani başka bir ihtimal yoktur. Dolayısıyla Ramazan orucu sizden öncekilere pardon oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Bizden öncekilere oruç, bizden öncekilerden kasıt kim? Bizden öncekilerden ehli kitap. Zira bizden önceki ehli kitaba da oruç farz idi. Ama onlara oruç şöyle farz idi. Onlardan bir tanesi eğer uyuduğu zaman ve iftar etmediği zaman, iftar etmeyip uyuduğu zaman uyuduktan sonra bir şey yemeleri caiz değil idi. Hakeza İslam dininde, İslam dininin ilk başlarında bize de oruç böyle idi. Yani bir kişi akşama kadar oruç tutuyor idi. Sonra iftar etti, etti. İftar etmeden uyuduğu zaman artık hiç ertesi gün akşama kadar hiçbir şey yemesi caiz değil idi. İslam'ın ilk başlarında böyleydi. Ta ki <clears throat> Ensardan Kays İbni Sirme denilen bir sahabi radıyallahu teala anhu, kendisi dışarıda bahçesiyle uğraşıyor. Ee, zor meşakkatli işle uğraşıyor ve akşam iftar etmek için eve geldiğinde yorgunluktan dolayı e, yemeği beklerken yorgunluktan dolayı uyuyor. Hanımı geldiği zaman, yemeği getirdiği zaman bir bakıyor, bu Kays İbni Sirme radıyallahu teala anhu uyumuş. Fakat demin de dediğim gibi bir kişi uyuduğu zaman artık uyansa dahi bir şey yemesi caiz değil. İslam'ın ilk başlarında böyleydi. Dolayısıyla bu sahabe yani bir şey yemeden ertesi gün yine oruca devam ediyor. Ve yine bahçesinde çalışmaya devam gidiyor.
Arazisinde çalışmaya gidiyor ve e, işi çok meşakkatli olduğundan dolayı ve ertesi e, e, bir şey yemediğinden dolayı yorgun düşüyor ve bayılıyor. Bayıldığında Allahu Teala şu ayeti indiriyor. Fekulu veşrabu hatta yetebeyyene lekumul haytul ebyadu minel haytil esvedi minel fecr. Yiyin için ta ki beyaz ip siyah iplikten sabah ayrılana kadar ve bu hüküm neshediliyor. Hükmü geçersiz sayılıyor. Dolayısıyla sabah namazına kadar, sabah namazının eza, ezanına kadar e, yeme ve içme e, caiz görülüyor. Ve uyduğun zaman artık bir şey yiyemen hükmü geçersiz sayılıyor ve neshediliyor bu ayet ile. Orucun ilk başları böyleydi kardeşlerim. Allahu Teala ayetinde buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyam. Ey iman edenler, size oruç farz kılındı. Ayette ya eyyühellezine amenu, ellezine ismi mevsul umum ifade eder. Yani her Müslümanın oruç tutması farzdır. Umum, herkesin. Fakat bu umum bazı istisnalar vardır. Bu umum muhassastır. Neyle muhassastır? <clears throat> ee, balik olmayan çocuklara oruç farz değildir. Daha aklı olmayan kişilere oruç farz değildir. Aciz olan kişilere oruç farz değildir. Hayızlı ve nifaslı olan kişilere oruç farz değildir. Yolculukta olanlara ve hamile ve e, süt veren, çocuğunu emziren kadınlara oruç farz değildir. Şimdi bunları, kadınlarla ilgili hükümleri tek tek ele alalım. Dedik ki birincisi <clears throat> e, e, aciz olan kadınlara veya aciz olan erkekler de dahil. Acizden kasıt, eğer kadın yaşlı ise veya erkek e, yaşlı ise ve oruç tutmaya takatı yok ise yaşlılıktan dolayı Bu kişinin oruç tutması farz değildir. Ne yapması gerekir o zaman? Tutmadığı her gün için bir fakir doyurması gerekir. Deminki zikrettiğim ayet وَعَلَى الَّذ۪ينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ miskin, gücü yetenler için bir fakir doyurması gerekir ayet neshedilmiş, hükmü geçersiz demiştim. Fakat bazı ilim ehline göre İbn Abbas gibi radıyallahu teala anhu diyor ki İbn Abbas, bu ayet nesh edilmemiş. Bilakis bu ayet yaşlı olan erkekler ve yaşlı olan kadınlar için halen geçerli. Yani diyor ki İbn Abbas, yaşlı olan kadınlar ve yaşlı olan erkekler eğer oruç tutmaya takatı yoksa yaşlılıktan dolayı bu kişiler her gün için bir fakir doyurur. Her gün için bir fakir doyurur. Nasıl fakir doyurur? İsterse her gün bir fakir fakire yemek verir. Takriben bir buçuk kiloluk ana gıda. Veyahut da isterse e, Ramazan ayının sonunda otuz tane fakiri evine davet edip veya yirmi dokuz tane artık e, Ramazan ayı kaç günse e, birdenbire hepsine yemek verebilir. Dolayısıyla kardeşlerim, yaşlı olan kadın ve yaşlı olan erkekler oruç tutmaya takatları yoksa oruç tutmayabilirler. Tutmadığı her gün için bir fakir doyurmaları gerekir. Ancak bu yaşlı olan kadın ve yaşlı olan erkek sefere çıkarlarsa, yolculuğa çıkarlarsa o zaman o yolculuğa çıkmadığı, çık, o yolculuğa çıktığı gün için fakir doyurmalarına gerekmez. Çünkü yolculukta zaten farz değildir. Dolayısıyla farz olmadığına göre o gün için bir fakir doyurmaya gerekmez. Bundan dolayı ilim ehli bir bulmaca söylüyorlar. Diyorlar ki Müslüman, akil, bali e, kişi oruç tutma, tutmuyor, kazasına da gerekmiyor, fidye de gerekmiyor. Bu hangi kişi için geçerli? İşte bu bu kişi için geçerli. Yaşlı olup da yolculuğa çıkıp çıkan kişi ne fidye verir, ne kazasını yapar zaten çünkü yaşlı, e, ne de oruç tutar.
Peki <clears throat> bu kişi, bu yaşlı olan kişi e, vefat ederse ve oruç tutmadığı günlere bir fakir doyurması gerekir her gün için demiştik. Fakir doyurmaz, doyurmazsa, yani tembellik yaparsa veyahut da cimrilikten dolayı e, fakiri doyurmazsa ne yap, ne olur bu kişi için? O zaman <clears throat> e, mirasından parası alınıp gün için fakir doyurur. Veyahut da varisleri, çocukları isterlerse onun yerine bir kişiyi her gün için bir kişiyi doyurabilirler. Aynı şekilde e, bu yaşlı kadın ve yaşlı erkeğe kıyasen muzmin hasta olan kişiler için de bu hüküm geçerlidir. Muzmin hasta olan kişiler, yani devamlı hasta olan ve hiçbir zaman şifa bulamayacak kişiler e, oruç tutamıyorlarsa bu kişiler de aynı şekilde her gün için bir fakir doyurması gerekir. Ve vefat ederlerse e, o kişinin yerine her gün e, vefat ederlerse ve fakir doyurmamışlarsa e, cimriliğinden dolayı veya tembelliğinden dolayı o kişinin yerine e, varisleri her gün için bir kişi fakir doyurur. Burada doyurması gerekir. Yani yemek vermesi gerekir. Para verilmez. Bilakis Allah Allahu Teala'nın dediği gibi doyurması gerekir. Yani yemek vermesi gerekir. Ya çiğ yemek verebilir veyahut da kendisi yemeği yapıp e, fakire davet edip onu e, yedirebilir. Fakat hastalığı e, muzmin değilse, bir kişinin hastalığı devamlı değilse o zaman ve oruç tutmuyorsa bu kişi şifa bulana kadar bekler. E, şifa bulduktan sonra orucunu kaza yapar. Orucunun kazasını yapması gerekir. E, eğer bu kişi e, orucunun kazasını yapmadan vefat ederse ve kaza yapma imkanı varsa, mesela Ramazan'dan sonra şifa buldu. Ramazan'dan on gün sonra şifa buldu. Ama kazasını yapmadı. Vefat etti. O zaman ne olur? O zaman isterse o kişinin evliyası, velisi yani, isterse onun için her gün bir fakir doyurabilir, tutmadığı gün için. İsterse o kişi için onun yerine oruç tutabilir ve e, oruç tutmadığı e, orucun sevabını o kişiye bağışlayabilir.
Ama imkanı yoksa oruç tut, e, kazasını yapmaya, mesela kişi Ramazan'dan sonra şifa buldu. Şifa bulur bulmaz vefat etti. İmkanı yok. O zaman o kişi için e, fakir doyurulmaz, kazası da yapılmaz. Çünkü imkanı yoktu. Hemen vefat etti bu kişi. Naam, ikinci mesele kardeşlerim, <clears throat> e, kadınlarla ilgili hamile ve e, çocuk emziren kadınlar. Hamile ve çocuk emziren kadınlar, kadınların üç hali vardır. Birincisi, hamile ve çocuk emziren kadınlar kendi nefisleri için korkuyorlarsa, eğer oruç tutarsam bana bir zarar gelir, hasta olurum veyahut da e, hastalığı, e, hastalığım şiddetlenir veya hasta olma ihtimalim büyüktür veya bayılırım, yani bir zarar geleceğine korkarsa bu kişi hamile ve emziren kadının oruç tutmama ruhsatı vardır. Ve iyileştikleri zaman sadece kazasını yaparlar. İkinci hali bu kadınların, eğer hamile veya emziren kadın hem kendisi için hem de çocuğu için korkuyorsa o zaman oruç tutmaz, yine kazasını yapar. Sadece kaza yapar. Üçüncü hal ise burada ihtilaf var. Kendisi için korkmuyorsa, hamile ve emziren kadın kendisi için, kendi nefsi için korkmuyor. Ama çocuğu için korkuyorsa veyahut da e, karnındaki çocuğu için veyahut da emzirdiği çocuğu için korkuyor. Sütüm e, sütüm e, inkıta olur, yani kesilir diye korkuyorsa, çocuğa korkuyorsa, ha, bu kişi kaza yapması, kaza yapmakla birlikte tutmadığı her gün için bir fakir doyurması gerekir mi, gerekmez mi? Bunda ihtilaf var. Bunda e, ihtilaf var. Cumhur diyor ki, e, Hanbeliler, Şafiiler diyor ki, eğer bu kişi kendisi için korkmuyorsa, e, çocuğu için korkuyorsa, o zaman bu kişi iyileştiği zaman kazasını yapması gerekir ve oruç tutmadığı her gün için kazayla birlikte bir fakir doyurması gerekir. Bu da İbn Abbas'tan sabit. Hanefiler de diyor ki hayır, sadece kaza yapması gerekir. Ve bu Hanefilerin e, görüşünü muasır alimlerden birçoğunu, birçoğu bu görüşü e, benimsemişlerdir. İbn, Şeyh İbn Baz ve Şeyh Ütheymin gibileri diyorlar ki sadece kaza yapması gerekir. Fakat ihtiyatlı olan kazayla birlikte kazayla birlikte her gün için bir fakir doyurması ihtiyatlıdır.
Başka bir mesele kardeşlerim, <clears throat> kadınlarla ilgili hayızlı ve e, nüfesa olan kadınlar. Nüfesa yani doğumdan sonra gelen e, kana e, nüfesa deniliyor. Hayızlı ve nüfesa olan kadınların oruç tutması caiz değildir. Bunda icma vardır. İcmayı birçok ilim ehli nakleder. İbn-i Kudame, Nevevi, İbn Abdülber gibileri. Bunların oruç tutması caiz değildir. Ama e, temizlendikleri zaman oruçlarını e, kaza etmeleri gerekir. Oruçlarını kazasını yapmaları gerekir. Bir kadın oruç tuttuğu esnada, Ramazan esnada, Ramazan esnasında bir kadının hayızı geldiği zaman, kanı geldiği zaman o kişinin orucu o kişinin orucu bozulur. Ee, ve o kişinin orucu bozulur ve o günün kazasını etmesi gerekir iyileştiği zaman. Bir kadının akşamdan önce kan geliyor hissinde, hissi varsa kadında ama kan gelmezse, sadece karnında öyle bir his var. Sonra kan akşam namazından sonra geldiğini görürse o kişinin orucu sahihtir. Çünkü akşam namazından önce gelmedi. Hissetse dahi önemli olan nedir? Önemli olan kadın kanı görmesidir. Kanı görmediği müddetçe karnında hissetse dahi orucu e, sahihtir. <clears throat> Bir kadın sabah namazından önce temizlenirse, kanı durursa, tamamen tavakkuf ederse, kadınlar bunu biliyor, tamamen kurursa yani, e, sabah namazından önce, e, sabah ezanından önce kanı durursa ama sabah ezanından sonra saat e, gusül alırsa, mesela sabah namazından önce, sabah ezanından önce kan durdu. Ama kadın e, gusül almadı ta ki namazdan sonra, ezandan sonra. Bu kişi oruç tutması gerekir. Hemen niyet etmesi, velev ki gusül yapmasa dahi, gusülü namazdan e, sabah ezanından sonra yapsa dahi e, bu kişinin orucu sahihtir. Dolayısıyla oruç tutması gerekir. Farz et namazdan önce bir saat önce, e, sabah namazından önce bir saat önce kadın kurudu, temizlendi ama e, gusül yapmadı. Ta ki namazı bekledi. Namaz ezanı olduktan sonra bir on dakika, yirmi dakika sonra gusül yaptı. Ha, bu kişi, bu kadının oruç tutması gerekir. Velev ki e, gusül yapmasa dahi. Velev ki gusül yapmasa dahi. Dolayısıyla bu kadının e, oruca niyet etmesi gerekir ve oruç tutması, o gün oruç tutması gerekir. Başka bir mesele, kadın <clears throat> e, kanı durdurması için ilaç alması. E, bu ilaç alması, kadının ilaç alması, e, kanı durdurması için e, eğer kadına zarar vermiyorsa bu ilacı almasında bir beis yoktur. Bir beis yoktur. Ve e, kan e, durduğu zaman ilaçtan dolayı o kadının e, oruç tutması Ramazan'da farzdır eğer kan durarsa. Bazı kadınlar <clears throat> e, yaşlandıktan sonra biliyorsunuz <clears throat> sinnil yes diye bir yaş var. Yani kadın belirli bir yaşa geldiği zaman kadınlarda adet e, tavakkuf ediyor, duruyor. Daha kan gelmiyor. Tabi ilim ehli bunda ihtilaf ediyor. Bu yaş kaçtır? Bazıları elli diyor. Mesela Hanbeliler elli diyor. Bazıları altmış iki diyor. Bazıları yetmiş diyor. Ala kulli hal. Fakat doğru olan görüş Şeyhülislam İbn Teymiye'nin görüşü, yani e, muhaddet bir vakti yoktur. Ne zaman durursa o zaman durur. Yani e, muayyen bir vakti yoktur. Ala kulli hal bazı kadınlar e, yaşlandıktan sonra kan durduğu zaman e, bazı ilaçlar alıyorlar. Bazı hormonlar alıyorlar kan gelsin diye. E, yani <clears throat> bazılar diyor ki kadın yaşlandığı zaman, kan durduğu zaman, kan gelmediği zaman, hayız gelmediği zaman bu bir hastalıktır ve yaşlanmasını e, e, ve yaşlanmasını daha fazla e, e, daha fazla yapıyor, daha fazla şiddetle, e, şiddetleniyor. Kan durduğu zaman e, yaşlanma daha hızlı oluyor, daha seri şekilde oluyor. Dolayısıyla ben bu hormonları alayım, kan gelsin ve yaşlanmada e, hızlı olmasın diye bazı kadınlar e, hormon alıyor kan gelmesi için. Bu yaşlanmayı e, geciktirmek için. Ve bu hormonları alıyor ve yaşlı ol, olsa dahi kadından kan geliyor. Eğer bu kan e, bu hormonları alırsa kadın, tabii e, yani doktorlar da kendi aralarında ihtilaflı. E, bu hormonları alması kadın için iyi midir? Bazıları iyidir diyor. Bazıları da diyor ki iyi değildir. Çünkü bu hastalık değildir. Ve ala kulli hal farz et ki kadın bu hormonları aldı ve kan geldi. Eğer bu kan hayız kanındaki vasıflar varsa bu, bu kan hayızdır. Dolayısıyla e, o kadın o kadının o kanı gördüğü zaman ve hayız vasıfları varsa, işte kokusundan ve ağrılarından veyahut da kan e, e, donmuyorsa, vasıfları bunlar. Kan donmuyorsa veya kötü kokusu varsa veya ağrısı varsa bu hayız kanıdır. Eğer <clears throat> bu vasıflar varsa bu hayız kanıdır ve bu kadının e, kan geldiği günlerde oruç tutması caiz değildir. Naam. Başka bir mesele kardeşlerim. <clears throat> Hayızlı kadın veya nüfesa kadın. Hayızlı kadın veya nüfesa kadın günün ortasında temizlenirse, oruç e, günün hayızlıydı. Gün ortasında hayızı tamamen kurudu. Tamamen durdu. Veyahut da nüfesa olan kadın kan geliyordu. Gün ortasında tamamen durdu. Durduğu zaman ne yapmaları gerekir? Bu kadınlar o günü e, kaza etmeleri gerekir. Çünkü o gün temizlendi. Temizlendiler. O günün kazasını etmeleri gerekir. Bazıları, bazı kadınlar o günün kazasını etmiyor. Buna dikkat edilmesi gerekir. O günün kazasını etmesi gerekir. Ama o günü imsak etmesi gerekir mi, gerekmez mi? Mesela kadın hayızlıydı. Saat birde, öğlen birde kanı durdu. Durduğu zaman o kadın o gün akşama kadar yiyip içebilir mi? Yoksa yemeden ve içmeden imsak etmesi mi gerekir? Cumhura göre imsak etmesi gerekir ve o, e, ve o günün e, kazasını etmesi gerekir. Yani kan ta- tamamen durduğu zaman artık bir şey yiyemez, bir şey içemez. E, yeme, yemediği ve içmediği gibi o günün o günün kazasını yapması gerekir. Fakat başka bir görüş var. O da Şeyhülislam İbn Teymiye'nin görüşü ve <clears throat> çoğu muasır alimlerin görüşü, Şeyh Üseymin gibi. Diyorlar ki hayır, eğer kadın temizlenirse gün ortasında e, o günün kazasını etmesi gerekir. Evet, ama e, yiyebilir ve içebilir. Çünkü zaten oruçlu değil. Zaten oruçlu değil. E, yemezse, imsak etmez, etse dahi ona bir ona bir e, faydası yok. Çünkü zaten kazasını yapacak.
E, dolayısıyla o kadın yiyebilir ve içebilir ama kazasını etmesi gerekir diyorlar. Bu da Şeyhülislam İbn Teymiye'nin görüşü. Aynı şekilde yolculukta olan kişi için de aynı hüküm geçerli. Veyahut da hasta olan kişinin şifa bulduğu zaman, mesela yolculuktaydı kişi, ne yaptı? Ee, gün ortasında evine geri döndü. Ha, bu kişi imsak etmesi gerekir mi, gerekmez mi? Çoğu imsak etmesi gerekir diyor. Ama doğru olan görüş inşallah imsak etmesi gerekmez. Yiyebilir, içebilir. Ee, yiyebilir ve içebilir. Aynı şekilde hasta olan kişi de gün ortasında şifa bulursa ee, e, oruç tutmuyordu zaten. Yiyebilir, içebilir ama ama kazasını yapması gerekir. Naam. Ancak e, kafir Müslüman olursa gün ortasında veya küçük çocuk buluğa erirse veyahut da e, deli olan kişi aklını e, ele geçirirse gün ortasında bunlar o günü imsak ederler. O günü imsak ederler. Yani e, yemeden ve içmeden e, kesilirler ve o günü e, kaza etmelerine gerek yok. Kim için bu? Kafir Müslüman olursa, küçük çocuk buluğa erirse ve deli olan kişi aklı yerine getir, gelirse günün ortasında o, bunlar e, bunlar hemen yemeden ve içmeden dururlar e, ve o günün kazasını yapmaları gerekmez. <clears throat> Nam, nufasa, nufasa olan kadın kardeşlerim, yani doğumdan sonraki gelen kan e, bildiğiniz gibi kırk gün sürer en fazla. kırk günden sonra eğer kan geliyorsa o nufasa kanı değildir. Bilakis hastalık kanıdır. E, kişi kırk günden sonra, doğumdan kırk günden sonra kan gelirse e, kırk günden sonra e, oruç tutması gerekir. Çünkü kırk günden sonraki kana istihada deniliyor. Hastalık kanı.